Herkese selamlar dostlarım. Yepyeni bir yepyeni P U B G Mobile videosuyla karşınızda. Evet dostlar, bugün yanımda Regaib var. Hoş geldin Regaib. Nasılsın, iyi misin? Evet arkadaşlar, P U B G Mobile oynuyoruz Regaib'le. Bak. Bak yanımda Regaib var arkadaşlar. Altta ben ben yüklük değiş ben ben salak gibi yüklük değiştirmeyi unuttuğum için aa, şey oldu. Abimin hesabından oynuyorum arkadaşlar. Abim bana hesabını veriyor sağ olsun. Ya botları bu giysi veriyorsa vallahi çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya. Botlar böyle giys giysiler veriyor arkadaşlar. Böyle giysiler verir, çıldırıyorum ben de. Ben de inanmıyorum abi. Efsanevi bütün her şeyi veriyorlar botlara. Bizim canımızdan daha önemli mi?
Marked a vehicle.
Evet arkadaşlar, gidelim hemen. Motorumuzu çakalım. Uçakta birinci olma videosu çekeceğim. Uçakta birinci olacağız. Neyse, uçakta birinci olabilecek miyiz onu merak ediyorum. Buradan uçak bulalım arkadaşlar. Uçak bulup geliyoruz biz. Aman. Arkadaşlar ben hemen lootlanıp geliyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, lootlandım geldim ama çanta bulamadım.
Abi çok zor çözülüyor be.
Biz de school lootlayacağız. Biz de arkadaşlar Regaib uçak bulmuş. Ben Regaib'in yanına gideceğim şimdi. Lootlanıp Koca Hospital'i lootlayıp gel geleceğim arkadaşlar. Böyle bir lootlanalım. Biz rankta kasıyoruz. Ban Platinum. <clears throat> Arkadaşlar. Aa, yakıt bidonu çok güzel. Ya yakıt bidonu vurduk, çok güzel. Ya arkadaşlar bu maç beş ya bir on tane yakıt bidonuna ihtiyacım olacak. Ya oha dersiniz yani uçağın benzini aşırı çabuk bitiyor. Ya işte işte o yüzden ben de yakıt bidonlarını dolduruyorum arkadaşlar. Doldurmanın tek sebebi arkadaşlar uçak buldu Regaib. O yüzden arkadaşlar. Buradan beş altı tane yakıt bidonu bulursak arkadaşlar çok güzel ekmek çıkar. Of var ya. Arkadaşlar ben yeni donup geleceğim. Beni bekler beklersiniz. Sakın ve sakın on saniye ilerletmeyin. Tam lootlanmam saniye alacaktır.
Marked a vehicle.
Hadi bakalım.
Ben de ölüm buldum.
Bir adam var arkadaşlar. Yok işte. İşte telefon konuşamıyorum.
Orada adam mı vardı? Ben mi yanlış gördüm? Arkadaşlar Banso sitemize binip gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakayım. Abi bir dakika yukarı loot'tan arkadaşlar ben lootluyorum buraları ve Regaib'in yanına gidiyorum. Regaib'le yani arkadaşlar uçakta birinci olma videosu çektik. Biz de böyle farklılık düşündük. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Şuraları Aa Thompson. Aa Thompson. Aa Thompson.
Ben takıldım ya.
Aa Thompson. Abi. A abim abim benim şeylerimi bozmuş. Of. Aa. Hadi abi. Neden dönmüyor? Dönmüyor abi. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar böyle iyi ve M dört
Alo.
bir like'ınızı alırım. Beni neden bıraktın, neden Thompson'da oynuyorsun derseniz kendi tercihim. Belki ben böyle istiyorum. <coughs> Bak var ya güzel loot çıktı ha. Sağlam ha. Umarım bir daha bir daha benzin çıksın lütfen, bir daha bir daha. Bir daha benzin çıksın lütfen. Hadi arkadaşlar ben lootlanıp geliyorum.
Geliyorum bak.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi adamları gidiyoruz. Arkadaşlar adam çok kişi.
Yavaştan dur. Dur orada, dur orada, dur orada.
Ben kullanırım.
Lan. Oha. Can basıyorum, özür dilerim.
Allah. Allah Allah. Bitti. Hatta hadi bakayım.
Lan. Lan bu şekil hareketi yapamadım ben.
Hadi bakayım arkadaşlar bak. Bir ve iki attık biz de. Aferin koçum aferin. Arkadaşlar bakın uçak bulamadık. Burada da uçak bulamadık arkadaşlar. Maalesef yapacak bir şey yok bizde. Helal lan. Regaib de aldı arkadaşlar. Bak ben bur burada arkadaşlar iki ve bir attım. Güzel yorumlara yazın. Arkadaşlar bak. Orada da adam var. Abi kit basıyor. Evet abi. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bir like'ınızı alırım. Bir like atarsanız çok ama çok sevinirim. Lütfen bir like'ınızı alırım. Yani adam yok. Allah.
Hayır.
Hadi, hadi bakayım. Hadi. Bana öpücük atıyor bak. Arkadaşlar bu da Regaib bana öpücük atıyor da. Ben de seni seviyorum kardeşim. Adama bu hareket gelsin arkadaşlar. Uçak bulamadık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Videonun başlığıyla başını mükemmel maç yaptım. Bir şey yok. Adamlar pek ki. Ama arkadaşlar gerçekten bak. Çok şey olsa basacaktım da arkadaşlar bak takım temizledik Regaib'le birlikte. Bu, bu gibi videolara lütfen like atın. Gerçekten arkadaşlar çok vaktimizi oluyor bu tür videolar.
Watch out!
Uçağı bulmak için çok vakit aldı Regaib maalesef.
I got supplies. Watch out!
Arkadaşım bak. Gitti orada adamları temizledi ama uçak maalesef patladı arkadaşlar. Regaib çok iyi oynuyor. Onu da söylemiş olayım. Evet arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Kanat Tiren Amzor'umuz da var. Kanat Tiren'i bu arada Regaib attım. Regaib de çok seviyor arkadaşlar.
Çok üzgünüm.
Evet abi. Bak. Videodan o kadar ses gelecek ki arkadaşlar. Zor. Buggy'e binelim. Olmalı. Kas kas çok kas.
No.
Var mı?
Ben kullanırım.
Bu ne abi?
Ben kullanırım.
Hadi bakayım bir. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar Regaib'e teşekkürümüzü ettik. Bize e, motor sattı. Sosisti. Sosisti. İş başına. Arkadaşlar Vural abimin
Arkamızda.
Vural abim bu videoyu ayar izliyorsan sana çok
İn. İn Kayra, gel gel, rush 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 rush.
O adam arkadaymış lan adam. Adam benim kafamı karıştı. Yatın lan aşağı hadi bakayım.
Helal kardeşime.
Cıppala cıppala cıppala. Aferin kardeşime diyor da buradan. Evet kankam. Eyvallah.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi adamları temizledik. Burada arkadaşlar bu like'ınızı alırım. Bu arada çok güzel yarıyoruz arkadaşlar. Bir kişi aldı. Ben de onu aldım. Şuraya bir sağlam like bırakın. Hadi abi. Ben Thompson devam edeyim. Temizliyoruz, yarıyoruz. Bir şey bir kullanım vardı. Abi. Adam. Arkadaşlar adam vardı ama artık yok. Evet evet dostlarımız. Temizledik regatle. Allah araç. Allah. Kim de gelsin. Oh oh oh. Tamamdır. Okey arkadaşlar, bot, botla vurduk. Gerçek oyuncuda vurduk. Çok iyi gidiyoruz. Bu maç win. Bu maç win alacağız. Bak. Eğer bu maç win alırsak arkadaşlar bakın çok güzel olur. Of. Bu arada ben de abimin hesabından oynuyorum. Ana abim. Bin bakalım. Tamam bakalım. Bu arada hiçbir şekilde konuşmuyoruz arkadaşlar. Sesimiz çıkmıyor. Sağ. Sağ sağ.
Abi.
Evet arkadaşlar. Bak arkadaşlar bakın. Çok güzel gidiyoruz. Hadi maç win. Hadi bu. Bu maç win alırız arkadaşlar. Bak. Bu maç win alırsak mükemmel olacak. Hmm. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim abimin hesabından oynuyorum. Ben Kayra, benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bak. Bana bu videoyu Mozi Team'e atacağım. Arkadaşlar. Ne olursa olsun. Abi adamlar yok abi. Adam bulayım işini bitireceğim. Ha? Drop. Evet abi. Aa, ok. Aa, ok. Alırım. Alırım abi. Evet abi. Tamamdır arkadaşlar, algımı aldım. Çok güzel. Of. Evet arkadaşlar. Şuradan beş elli altı bırakayım arkadaşlar. Bak şuraya attım. Evet abi. Bana sağ bakayım. Aferin. Sosisli iş başına adamları vuruyor sosisli.
Adam mıymış lan? Arkadaşlar kolum yok. Bak. Burada bot vurduk am. Güzel birincilik arkadaşlar. Çok güzel birinci olduk. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. M V P regaib oldu. Bakalım. Şöyle bir dans edelim arkadaşlar. Videomuza like atmayı var. Beğeni öpücük atmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Sağ olun. Var olun. Videoyu izlediğimiz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Bugün Thompson'la oynadık. Thompson Challenge falan yaptık. Thompson'la oynadık. Bayağı bir güzel şeyler yaptık. Evet arkadaşlar şöyle şöyle çekinelim. Evet arkadaşlar videomuzu beğenmeyi sakın kesinlikle unutmayınız. Sağ olun arkadaşlar. Var olun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.